Evet arkadaşlar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün New Holland T dört yetmiş beş S ile zeytin toplamaya çıkacağız. Evet, şimdi mavi boncuğu bir açalım. Çalıştıralım. Evet arkadaşlar, T dört yetmiş beş S ile şu anda yoldayız. Babamla beraber zeytin toplamak için yola çıktık. Şu anda gördüğünüz gibi tarla yolunda ilerliyoruz. Yaklaşık yedi sekiz kilometrelik bir yolumuz var. Yarım kalan bir zeytin tarlamız vardı. Onları toplamaya gideceğiz. Evet arkadaşlar, şu anda babamla zeytin tarlası yolundayız. Gördüğünüz gibi şu anda üçüncü vites bin beş yüz devirle saatte on iki nokta yedi kilometre ile devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi burada hem devir hem de hız göstergesi standart olarak bizlere sunulmuş. Yolumuz da şöyle hafif bozuk tarla yolu. Birazdan daha da bozuk bir yola gideceğiz. Yol performansımız gayet iyi. Sesi içeriye, kabin içerisine çok fazla almıyor. Kabinli klimalı bir moda. Şu anda klimamız açık. Buhar yapmıyor. Gayet kullanışlı, güzel bir traktör. Şu anda çamurlu bir alandan geçiyoruz.
Yavaş yavaş.
Evet. İkinci vitesi alalım. Gördüğünüz gibi yavaşça kalktık. Hareket ediyoruz. Çamurlu bir alan. Debriyaj biraz yukarıda kavruyor. Şu anda önde iki yüz kırk kilogramlık bir ağırlığımız var. İkinci viteste çamurdan geçiyoruz. Tarla yollarımız bu şekilde. Gördüğünüz gibi biraz bozuk. Sürmeye devam. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu anda çamurlu bir alandan geçiyoruz. Traktörümüz dört çeker olduğu için gayet rahat, zorlanmadan yolda hareket edebiliyor. Gördüğünüz gibi saatte dokuz kilometre hızla ilerliyoruz. Common rail motor. İçeriye çok fazla motor sesi gelmiyor. Kabin, klima. Şu anda klimamız açık. Gördüğünüz gibi. Babam da yanımda. Burada beraber zeytin toplamaya gidiyoruz. Yolumuz biraz daha düzen, düzeldi şu anda.
Şu anda üçüncü kademe ve üçüncü vitesle ilerliyoruz.
Gramdan gidelim sözüm.
Evet arkadaşlar, şu anda tarla yoluna geldik.
Allah duman çekiyor.
Şurada bayağı dallık, ağaçlık bir alandayız. Şu anda hala üçüncü vitesteyiz. Traktörümüz frene basınca otomatik dört çekere geçiyor. Ön tekerler de dört çekere dahil oluyor. Şu anda gördüğünüz gibi biraz çamurlu bir alandayız. Hala üçüncü kademe ve üçüncü viteste gidiyoruz. dört çeker olmasının avantajı bu. Çamurlu, kaygan zeminlerde daha rahat tutuş sağlıyor. Tabii ki iki çeker buralarda da gider ama birazdan çıkacağımız yerlerde yer kaygan ve çamurlu olduğu için zorlanacaktır. Evet, şimdi vites düşürelim. İkinci vitesimizi aldık. Harekete devam. Evet. Traktör büyük olduğu için biraz sallanıyor tabii ki kabinin de etkisiyle. Yavaş gitmekte fayda var. Yolumuz bu şekilde kırmızı toprak, Terra Rosa sanırım, yanlış bilmiyorsam kırmızı toprak. Bu şekilde gayet aslında güzel bir yol. Fakat tümsekleri var. Sürmeye devam. Evet arkadaşlar, sürmeye devam ediyoruz. Yolumuz biraz daha kötüleşti. Gördüğünüz gibi dallar var. Kabin olduğu için dikkatli geçmemiz gerekiyor. Fakat dört çekerin avantajı takılmadan ilerleyebiliyoruz. Gördüğünüz gibi yollarımız biraz bozuk. Şu anda saatte yedi kilometre ile ikinci viteste ilerliyoruz. Büyük de bir traktör. on altı lastikleri var. Yani otuz jant, kırk iki santim genişlikte lastiklerimiz var. Geniş de bir traktör. Yerden yüksek on altı, yani otuz jantlar, kırk iki inç, kırk iki santim lastik genişliği opsiyon olarak alınabiliyor. Traktörümüzde tek eksik sürüngenimiz. O da isteğe bağlıydı. Biz tercih etmedik. İhtiyacımız yok. Gördüğünüz gibi yollar gayet bozuk, çamurlu. Tabii ki çift çeker olmasının avantajı var. Buraya tek çeker de rahat gider fakat yani çift çekerin verdiği rahatlığı, kolaylığı vereceğini zannetmiyorum. Gördüğünüz gibi dallarımız var. Böyle bir kırmızı toprağın olduğu bir yer burası. Soğuktan etkilenmiyoruz. Klimamız açık. Şu anda Dışarısı iki derece gösteriyor gördüğünüz gibi. Traktörümüz iki derece gösteriyor dışarı sıcaklığını. Şöyle kanallı yollardan geçiyoruz. Gayet rahatız. Sürmeye devam. Evet arkadaşlar, şu anda bir yokuş tırmanıyoruz. T dört yetmiş beş S ile tarla yolundayız. Şu anda dört çekerimiz kapalı. Yolumuz bozuk. Birinci vitesle üçüncü kademeyle yavaş yavaş tırmanıyoruz. Dediğim gibi dört çekerimiz şu anda kapalı. Lastiklerimizin durumu yeni olduğu için traktörümüz rahat bir şekilde tırmanıyor. Şu anda bir sıkıntımız yok. Devam ediyoruz. Tarlada görüşürüz. Evet arkadaşlar, zeytin tarlalarına geldik. Bizimkisi hemen bir altta. Şimdi traktörümüzü burada bırakıp alt tarafa geçeceğiz. Gördüğünüz gibi her taraf zeytinlik. Evet arkadaşlar, zeytin tarlamıza geldik. Traktörümüzü gördüğünüz gibi kırmızı toprakla mücadele ederek tarlamıza geldik. T dört yetmiş beş S bu şekilde. Birazdan zeytin tarlamıza geçeceğiz ve zeytinlerimizi toplayacağız. Eve doğru hareket edeceğiz. Zeytin tarlasına doğru yürüyoruz. Bugün on beş Aralık iki bin yirmi dört. Zeytin tarlamıza doğru hareket ediyoruz. Manzara enfes. Havada yağmur havası. Enfes bir uçurum kenarında zeytinlik. Manzarası müthiş. Bu şekilde. Gördüğünüz gibi burası Çıngırak Kanyonu'nun hemen üstü. Kula Manisa. Babamla beraber zeytin toplamaya geldik. Traktörümüzle onu yukarıda bıraktık. Gördüğünüz gibi enfes bir manzara var. Yeşil, sonbahardan kalan turuncu yapraklar, palamut yaprakları. Burası da bizim küçük zeytinliğimiz. Buraları biraz toplamıştık. Şimdi kalan kısmını toplayacağız. Bayağı engebeli bir arazi. Dik yamaç, kuzey yamacı. Kayıyor da yerler ıslak. Gördüğünüz gibi.
Evet. Babamla beraberiz. Gördüğünüz gibi zeytinlerimiz bunlar. Siyah. Yani çok bir yer kalmamış zaten. Yarıdan fazlasını toplamıştık. Buradayız. Şöyle bir aşağı doğru bakalım. Gördüğünüz gibi burada zaten zeytinliğimiz. Babamla beraberiz. Şimdi toplayacağız. Muazzam, mükemmel bir manzaramız var. Evet, babam toplamaya başladı. Gördüğünüz gibi yamaç olduğu için herhangi bir makine zaten gelemiyor. Ancak bu şekilde hasat edebiliyoruz. Biz zeytinleri toplayalım, sonra görüşürüz. Zeytin topladığımız manzara bu şekilde, aşağısı yaklaşık beş yüz altı yüz metrelik bir uçurum. Gördüğünüz gibi zeytin toplamaya devam ediyoruz ama manzara enfes. Bunun altı hemen altı Çıngırak Kanyonu. Bu şekilde aşağı doğru indiğimizde yani beş yüz altı yüz metrelik devasa bir uçurumumuz var. Bu şekilde buradan düşüp de hayatta kalma şansı neredeyse hiç yok. Gördüğünüz gibi inanılmaz bir uçurum var. Burası Manisa Kula Çıngırak Kanyonu. Gediz Nehri'ne kadar bağlanıyor burası. Şuradan geliyor. Böyle bir yamaçta bizim zeytinlik. Burası bizim zeytinlik. Gördüğünüz gibi. Tam bir kuzey yamaç. Babamla beraber zeytinleri toplamaya çalışıyoruz. Bu şekilde. Hareket etmesi gerçekten zor bir arazi. Dik. Sanırım on on iki derecelik bir, belki daha fazla bir açı var. Babam burada <laughs> dökülenleri topluyor gördüğünüz gibi. Biz biraz geç kaldık toplamak için. Topladığımızda da şu, ben de bu kadar toplayabildim.
Yani elle topladığımız için çok hızlı toplama şansımız yok. Yavaş yavaş topluyoruz. Bu şekilde dallardan tek tek. Yani makinenin çalışma şansı çok yok. O yüzden elimizle topluyoruz. Biz bir toplamaya devam edelim. Görüşürüz yine. Evet arkadaşlar, zeytin toplama işimiz bitti. Yaklaşık altı yedi kiloluk bir zeytin oldu. Zaten diğer kısmını toplamıştık. Bir yirmi kiloda diğer günde olmuştu. yirmi yirmi beş kiloluk bir zeytinimiz oldu. Küçük bir arazi. Bir dönüm kadar anca zaten. Manzarası çok güzel. Gördüğünüz gibi burası Manisa Kula Çıngırak Kanyonu. Bu şekilde. Şimdi dönüş yoluna geçeceğiz. New Holland T dört yetmiş beş S ile dönüş yoluna gideceğiz. Evet arkadaşlar, zeytin hasadımız bitti. Tarlamızı görüyorsunuz. Bayağı dik, yokuş. Arkamız uçurum. Yamaçta, kuzey yamacında zeytinlerimizi topladık. Zaten yarısını daha önce toplamıştık. Bugün sizlerle paylaşmak için videoya çektik. Gördüğünüz gibi. Şimdi New Holland T D T dört yetmiş beş S'e doğru, traktörümüze doğru yavaş yavaş ilerliyoruz. Bayağı dik bir yamaç. on iki on üç derecelik bir açıya sahip. Belki daha fazla. Şu anda yavaş yavaş tırmanıyoruz. Fazla bir zeytinimiz olmadı. altı yedi kilo kadar bir zeytin oldu. Bir saatte topladık. Manzarayı görüyorsunuz. İnanılmaz. Burada güzel sis manzarası da oluyor. Babamla birlikteyiz. Gördüğünüz gibi işte. Biraz zeytin topladık, eve doğru gidiyoruz. Traktörümüzün orada görüşürüz. Evet arkadaşlar, zeytinimizi topladık. Babamla beraber bu kadarlık bir zeytinimiz oldu. Mavi boncuğun yanına geldik. T dört yetmiş beş S ile. Şimdi eve doğru hareket edeceğiz. Yolda görüşürüz. Evet arkadaşlar, T dört yetmiş beş S'imizi çalıştırdık. Birinci vites. Şimdi shuttle'ımızı aldık. El frenimizi indiriyoruz. Geri hareketimiz başladı.
Yola çıkıyoruz. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, traktörümüzle yola devam ediyoruz. Şu anda yokuş aşağı iniyoruz. Ayağımızı gazdan çektik. Birinci vites, üçüncü kademeyle iniyoruz. Frene bastığımız zaman gördüğünüz gibi otomatik dört çekere geçiyor. Ön tekerler de çekere geçiyor. Bunu da size göstermek istedik. Şu anda yokuş aşağı birinci vitesle yavaş yavaş iki çekerle, daha doğrusu çift çeker olmadan aşağı doğru iniyoruz. Etrafımızda bu şekilde manzaramız. Buralar yeni yeni zeytin ağaçlarıyla çoğalmaya başladı. Gördüğünüz gibi zeytinler çoğalmaya başladı. Babam da burada yan tarafta. Yavaş yavaş ayağımızı gazdan çekerek ilerliyoruz. Gördüğünüz gibi şu anda beş derecelik bir hava sıcaklığımız var. Saat on bir kırk bir. Bu şekilde kabinimizde teybimiz de var. İlerliyoruz. Evet arkadaşlar, hala yoldayız. Devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi. Etrafımız bu şekilde palamut ağaçlarıyla çevrili. Yolumuz kırmızı toprak. Şu anda dönüş yolundayız. Zeytini topladık. Babamla tin tin gidiyoruz.
Kim kim mi?
Evet, gördüğünüz gibi kanallı bir yol burası. Fakat maşallah T dört yetmiş beş S bana mısın demiyor. Şu anda saatte yedi kilometre, altı yedi kilometre hızla ilerliyoruz ikinci viteste. Çok hızlı gitmiyoruz. Sallanmanın bir alemi yok. Dışarıda beş derecelik bir hava sıcaklığına sahip. Yola devam. Evet arkadaşlar, şimdi rampa çıkıyoruz. İkinci viteste saatte on on bir kilometre hızla. Çift çekerimiz kapalı. Bu şekilde. Gayet rahat, sakin sakin, tatlı tatlı çıkıyoruz. Yol bozuk. Ona rağmen sıkıntısız bir şekilde çıkıyoruz. Yola devam. Evet arkadaşlar, dönüş yolundayız. Çok az bir yolumuz kaldı. Şu anda üçüncü vitesle saatte on kilometre hızla ilerliyoruz. Burası da bizim minnak gölcüğümüz. Karşıda da jeopark kalıntıları var. Yani lav kalıntıları var. Burası Kula Salihli Jeoparkı'nın uç noktası. Manisa, Kula, Salihli, Divlit Yanardağı'nın uç noktaları buralar. Gördüğünüz gibi manzaramız da bu şekilde.
Karşı tarafta lav akıntıları bayağı on on beş metre yüksekliğinde lav akıntılarımız var. Buradan eve devam ediyoruz. Evet, ikinci vitesimizi aldık. Rampa çıkacağız. Bugün dört çekere hiç geçmeye ihtiyacı hissetmedik. Gayet rahat bir şekilde yolculuğumuza devam ediyoruz. Common Rail motorun kendine has bir tınısı var. üç silindir, iki nokta dokuz litre. Güzel bir tınısı var. Gördüğünüz gibi kabinli olmasının da artı bir güzelliği bulunuyor. Evet, ana yola çıktık. Biraz ara hızlanma yapalım. Evet, üçüncü vites. Dördüncü vites. İlerlemeye devam ediyoruz. Az bir yolumuz kaldı. bir iki kilometrelik. Şu anda yolumuz daha düz. Tırmanışa geçtik. Şu anda dördüncü vitesteyiz. Saatte yirmi bir kilometrelik bir hızla çıkıyoruz. Yaklaşık bin bin beş yüz devir bandındayız. Şu anda dördüncü viteste tırmanmaya devam ediyoruz. Gayet rahat. Klimamız kapalı ama ona rağmen çok güzel tatlı bir hava var. Dışarıda beş derecelik bir hava sıcaklığı var. Eve doğru yaklaşıyoruz şu anda. Gayet rahat, konforlu bir yolculuk. Babamla birlikte zeytinleri topladık. Eve doğru geliyoruz. Evet, burası da bizim ev. Zeytinlerimiz burada da var. Gördüğünüz gibi. Şimdi dönüş yapacağız. Birinci vitesimizi alalım. Evet. Dönüş yapıyoruz. Evet, yolculuğumuzun sonuna geldik.
Gelmiş bak sen bir şey.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Motorumuzu da kapatalım. Arkadaşlar, traktörümüzü stop ettik. Park ettik. Bu şekilde gördüğünüz gibi bayağı bir kirlettik. Çamur oldu. Yağmur da başladı. Yağmur başlamadan eve gelmiş olduk. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.